Şimdi değerli basın mensupları, değerli katılımcılar, hepinize merhaba, tekrar hoş geldiniz diyorum. Bugünkü basın açıklamamız hayvanlarla, sokak hayvanlarıyla ilgili olup, e, kamuoyunu bilgilendirmek açısından bunu yapmak istiyorum. Bu açıklamayı M H P İlçe Başkanı'nın kanun ve yönetmelikle ilgisi olmayan halkı yanıltmak adına Mudanya Belediye Başkanı Hayri Türkyılmaz ile şahsımı sokak hayvanları nedeniyle hedef alan bilinçsiz, mesnetsiz açıklamaları sonucunda kendisinin cehaletini gidermek ve kamuoyunu bilgilendirmek adına yapıyorum. beş bin yüz doksan dokuz sayılı Hayvan Koruma Kanunu herkes içindir. Kanun hayvanların acı ve eziyet çekmelerine karşı en iyi şekilde korunmalarını, her türlü mağduriyetlerin önlenmesini sağlamayı hükmeder. Kanunun altıncı maddesi gereğince hayvan bakım evinde kısırlaştırılan, aşılanan ve rehabilite edilen hayvanlar gerekli kayıtlar yapıldıktan sonra öncelikli olarak alındıkları yerlere bırakılır. Mudanya Belediye'miz hayvanları koruma kanununa uygun bir şekilde sokak hayvanlarını kısırlaştırma, aşılama, antiparazitler uygulama işlemlerinden sonra alındıkları yere geri bırakılıyor ve düzenli takipleri yapılıyor. Yine kanunun üçüncü maddesinde hayvanların bakımının yapılabilmesi için hayvan bakım evleri bakanlıktan izin alınarak hayata geçirilebilir denilmektedir. Mudanya Belediyesi tarafından ilçe genelinde Yaylacık, Çepni, Nilüferköy ve Kaymakova, pardon Kumyaka mahallelerinde dört ayrı alanda hayvan bakım evi için Bursa Orman Bölge Müdürlüğü'ne izin taleplerinde bulunmuş. Bunların üç tanesi reddedilmiş, birine henüz cevap gelmemiştir. Umuyoruz ki buna uygun bir cevap gelir. Gerçek durum bu iken M H P İlçe Başkanı bir internet haber sitesine yapmış olduğu açıklamada Cumhuriyet Halk Partisi Mudanya'yı yönetemediğini, Mudanya'nın çok kötü durumda olduğunu iddia ederek buna sebep olanlardan birinin belediye başkanı, bir diğerinin C H P ilçe başkanı Ömer Aydın olduğunu söylemiş. Bu talihsiz açıklama da tam bu ilçe başkanına yakışmış. Kendisine bir abi nasihatımdır. Bilmemek ayıp değil. İnsanlar her şeyi de bilemez. Bu kusur da değil. Fakat bir şeyin doğrusunu öğrenmemek hem ayıptır hem kusurdur.
Yine aynı sayılı kanunun sahipsiz sokak hayvanları ile nasıl mücadele edileceği belirtilmiş olup sokak, sokak hayvanları sorununu çözmek yalnızca bir ilçe belediyesinin tekelinde de değil. Bunu aslında kanun yapıcılarımızın işi. Kısırlaştırma işlemlerinin Büyükşehir Belediyesi'nin ve tüm ilçe belediyelerinin yürütmelidir. Hatta hayvan bakım evlerinin yapımı ve yer göstermesi hizmetleri Büyükşehir Belediyesi tarafından gerçekleştirilmelidir. Doğru uygulamalar varken yanıltıcı beyanlarla hayvanlar üzerinden siyasi rant asla elde edilemez. Yine ilçe başkanı sokak hayvanları ile hep birlikte mücadele etmek için iktidar olduğu Bursa Büyükşehir Belediyesi ve ilgili kurumlardan verilmeyen izinler için eleştiri yapmış olsaydı daha akılcı, daha doğru hareket etmiş olurdu bence. Her ne kadar hayvan bakım evlerinin yapılması için izin alınmamış olsa da Mudanya Belediyesi kendi imkanlarına veteriner hekim ve ekibi tarafından iki bin yirmi iki yılında iki yüz elli iki adet köpek, beş yüz altmış dört adet kedi, iki bin beş yüz otuz dört adet hasta hayvan tedavi edilmiş, elli üç adet hayvan yara, göz, kırık tedavileri tamamlanmış ve takılması gereken küpeleri takılmıştır. İlçe başkanı o günkü açıklamasında ayrıca Mudanya Belediyesi soğuk hava deposunu söz verdiği halde yapmadığı, halkına yalan söylediği şeklindeki beyanları da yalandır, iftiradır. Hasköy Mahallesi'ndeki yapılacak soğuk hava deposu dördüncü kez ihaleye çıkmış olmasına rağmen buna yüzme havuzu da dahildir. Destek vermiş olduğu iktidarın ülkedeki ekonomik istikrarsızlığını ve Türk lirasının aşırı değer kayıpları nedeniyle ihaleye giren şirket ve şahıs olmamıştı, maalesef kalmamıştı. Kamuoyuna duyuruyorum. Katıldığınız için teşekkür ederim. Sorularınız varsa tabii ki gönül rahatlığıyla cevap vereceğim.
Sayın Başkan, hayvan barınağı için ki ben buna sadece hayvan barınağı denmesine karşıyım.
Bakım evi.
Hayvanların rehabilitasyon, bakım ve sahiplendirme merkezi altında bir kompleks bize yakışan insan olarak.
Kesinlikle.
Bugüne kadar e, Sayın Başkanımızın, belediye başkanımızın yüz yirmi iki dönümde yapacağı hayvan barınağı açıklaması, sahada çektirdiği fotoğrafların hala belediye haber arşivinde var, belediye sitemizde yer almasına rağmen Bu açıklama sizce geç olmadı mı? Yani e, bu kadar yıllık bir yerel iktidarda eğer hayvan barınağı gibi özellikle toplum sağlığıyla birlikte insan vicdanını direkt etkileyen bir hususta bu izinlerin verilmediğini kamuoyuna duyurmak için geç kalmadınız mı?
Çok güzel bir soru sordunuz. Biz siyasetin insanlar üzerinde olacağını düşünüyorduk. Maalesef hayvanlar üzerinden de yapılıyormuş. Biz Çepni'deki, Yaylacık'taki yerlere bir siyasi çıkar, bir siyasi gözetimle izin verileceğini, verilmeyeceğini düşünmedik. Bu uzadıkça bunu açıklamak zorunda kaldık. Çünkü vatandaş tarafından, Mudanya'daki sakinler tarafından bu olayın gerçek mahiyeti de bilinmiyor. Hem o mahiyeti açıklamak hem de böyle bir sıkıntıları nereden kaynaklandığını vatandaşa anlatmaktır aslında diyor.
Şimdi e, birkaç keredir böyle bir toplantıya geliyoruz. Fakat her geldiğimizde birilerinin belediyeyi ve C H P'yi hedef alan eleştirilerinin sonucunda geliyoruz. Şimdi ben diyorum ki yani bir sürü konu var bu konuyla ilgili ve bilginiz olan konular da var. Ya birilerinin ille size bir şey söylemeleri, eleştirmeleri, sataşmaları olmadan sizler açıklama yapmanız çok daha doğru olur. Belki de o eleştiriler havada kalacak, yapılmayacak. Benim nacizane önerim bu. Bazı konularda sizlerden fedakarlık mı yapacaksınız ya da zamanınız belki çok kısıtlı olabilir ama e, periyodik aralıklarla konularla ilgili burada açıklama yaparsanız zannediyorum ki böyle e, siyasi partiler başkanı tarafından veya siyasi partiler tarafından e, hoşa gitmeyecek açıklamaları da görmeyeceğiz zannediyorum.
E, doğru bir öneri. Aslında e, biz halkı sıkıntıya sokan olaylar, yanlış olayları e, gündeme taşımak ihtiyacı duyduğumuz için yapıyoruz biz bunu. Önceden keşfedeceğimiz bir şey olsa sizin dediğiniz doğru ama e, ben her yerde söylüyorum, benim belki sizlere bulaşmamış olabiliriz bizdeki kaynak e, eksiklikten dolayı. Benim bu altmış sekizinci basın açıklamam olacak. Ama görsel ama böyle yazılı ve orada da e, Türkiye'nin genelini de ilgilendirir. Ama Türkiye'nin genelini ilgilendiren seni de beni de ilgilendiren bir olayı da e, açıklamalarım var. O, örneğin Osman Gazi Köprüsü'ndeki geçişlerle ilgili matematiksel bir hesaplamam var benim orada. Ve buradan eleştiri de alıyorum. Yerelde sıkıntılar varken genele niye gidiyorsunuz diye. Ama herkes ilgilendiriyor. Siz de geçiyorsunuz, ben de geçiyorum sonuçta orada. E, haklısınız. Keşke önceden daha sezinleyebilsek bunları da açıklasak. Daha iyi olur. Olmaz mı tabii ki?
Çünkü Sayın Başkanım, yani bu M H P Başkanı'nın açıklamasını yapmadan önce de vatandaştan böyle bir e, şikayet demeyelim de Mağduriyet hissetmeleri dile getirilmiştir. Bunu siz duymuşsunuzdur. Yani onlar başka yerlere gitmeden konular, sizler burada açıklama yaparsanız bir takım şeylerin önünüze kesmiş olursunuz diye düşünüyorum.
Do- doğru diyorsunuz da M H P ilçe başkanı biraz önce söyledim. Yani burada isimde fazla telaffuz etmek istemiyorum. Ee, bir şeyi kamuoyuyla paylaşırken bir basacak yerin sağlam olması gerekir. Adımı sağlam atması gerekir. Bu yanlıştır. Buradan siyasi rant et, edilemez demek istiyorum yani. Çünkü o da bunları beyan etmekle bir şey elde etmek istiyor. Bu gerçeklerin dışında bir beyanat var burada.
Mutlaka öyle.
Bu sıkıntı orada aslında. Yoksa hayvanseverlerimiz vardır, hayvan sevmeyenlerimiz vardır.
Siyaset yapış.
Kaldı ki bununla ilgili Mudanya çok farklı bir yerde. Diğer ilçelerle mukayese etmemek gerekir. Mudanya'daki insanlar benden çok çok bilinçlidir. Bunlar hepsi biliyorlar. Ha, bilmeyenler de vardır. İşte bilmeyene de bu gerekçeyle açıklama ihtiyacı duyuyorum. Bugün hayvan haklarını, kanununu, hatta hatta en sonunda sahipli insanların hayvanlarla ilgili çıkan yasa herkes biliyor. Ama dediğinizde katılıyorum, doğrudur. Ee, bunu da yapmamızda fayda vardır. Hem bizim için hem halk için.
Ya mutlaka yapın.
Tabii.
Çünkü yani bu arkadaşımız açıklama yapmasaydı siz yine böyle bir açıklama yapacak mıydınız? Yapmayacaktınız. Ben de diyorum ki yani birilerinin sizin için veyahut da belediye için e, eleştiriler, yazılar e, yapmadan sizler bize açıklayın ki yani onlar ha, tamam böyleymiş. E, tamam sizin de dediğiniz haklısınız. E, kanunu var, hükmü var, yapılan çalışmalar var. Ama demek ki bunlardan hiçbirinin haberi yok kardeşimizin. Ee, sizler de onun haberi olmadan yapın bu açıklamayı ki "Oo, biz yanlış yere gidiyoruz" desin adam.
Şimdi ben de sosyal medyada zaman zaman sokak hayvanlarının kontrolsüz bir şekilde yayılması konusunda Mudanya Belediye'mizin harekete geçmesi konusunda eleştirilerim oldu.
Çok var.
Neden oldu? Ben şehre eminime bakarım. Eğer bir arazide bana poz veriyorsa benim oy verdiğim insan diyorsa ki ben yüz yirmi iki dönümde ben bunu yapacağım diyorsa ve ondan sonra da arkadaşlar bakın biz istiyoruz izin ama bizi izin vermiyorlar diye bir açıklama yapması gecikiyorsa ben de konuşurum. Neden? Bilmiyorum. Çünkü madem böyle bir izin istendi, madem böyle bir izin istendi üç defa dört defa ve verilmedi, ben belediye başkanı olarak çıkarım. O izin verilmediğiyle ilgili resmi yazıyı havaya kaldırırım. Arkadaşlar buyurun. Biz samimiyiz. Bunu yapacağız, yapmak istiyoruz. İzin istiyoruz. Tek istediğimiz şey şu. Bir imza. Yerimiz hazır, kaynağımız hazır e, demesini beklerdim. E tabii bu olmayınca hani ben niye bunu söyledim? Ben basın olduğum halde eleştirdim. Ama bundan sonra eleştirir miyim? Yazarım. Mudanya Belediyesi dört defa yetkili makamlardan izin istemiş ama ama biri bekleniyor.
Üçüne red gelmiş, birini bekliyor.
Bunu bu, şu anda aydınlandım. Ama kaç yıl geçti?
Yani bir bakın o yüz yirmi iki dönüme hayvan barınağı yapılacağı haberinin tarihi var üstünde. Bir de bugünün tarihini karşı kaç kere güneş doğup batmış. O yüzden ben e, sayın meslektaşım Hakkı abime katılıyorum. E, periyodik olarak bazı bilgilendirmeleri bizlere ulaştırırsanız, özellikle de sizin de zikrettiğiniz gibi seçim dönemi başlamışken iletişim kazalarına yer vermemiş oluruz. E, kimse de e, kimseyi bir şekilde hani e, farklı bir şekilde algı yapmamış olur diye düşünüyorum. Kategorize etmemiş diye olur diye düşünüyorum.
Bunlar, bunlar haklısınız. Ben bütün eleştirileri haklı buluyorum. Ama bunlar belediyenin meclis grubunda uzun uzun konuşuluyor. Orada kayda alınıyor, tartışılıyor, cevaplar veriliyor. Ama kamuoyunu yanlış yönlendirme gündeme, mesela örneğin Aydınpınar'daki
Bu konuyla ilgili bir şey söyleyebilir miyim başkanım? Önder Bey'e bir cevap vereyim. Müsaade edersen.
tamam diye de öyle söyle istersen. Ta, tamam diye. Aydınpınar'da vatandaşın birinin koyunlarını köpekler boğdu. Aynı şekilde Altıntaş'ta da böyle bir şey oldu. Altıntaş'ta oraya da gittik. Altıntaş'a da gittik. Altıntaş'a gittiğimizde genç bir çocuk, girişimci, çok üzüldü. Ben de üzüldüm. Üzülmüyor muyuz biz buna? Üzülüyoruz tabii. Ne yapabiliriz, ne edebiliriz derken burada belediye meclis üyelerimizin de görev aldığı Tarım A Ş ile ilgili bir toplantı vardı. Biz Büyükşehir'e taşıdık bunu. Büyükşehir'de bu tür hayvancılık işlemleriyle uğraşan kişilere daha önce koyun, kuzu, keçi neyse yardım edip küpeliyormuş. Onların takibini zorlaştığı için bu işi bırakmış. Ama aynı değil de nakdi yardım yapacaklarının bir sözü alındı. Bu bizi mutlu ediyor. Kim olursa olsun. Partili de değildir. Önemli değil bu. Ben onun peşinde değilim. Ben o vatandaşın on yedi on sekiz tane hayvanın telef olmasının peşindeyim. Şimdi bunu belediye nasıl önleyecek? Yani şöyle bir imaj var. Hayvan barınağı yapılacak, bütün hayvanlar toplanacak, oraya koyulacak. Anlatmak istenilen bu. Böyle bir şey yok. Biz de bunun doğrusunun bu olmadığını, bu şekilde olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. Şimdi gündeme gelmeyince bunu anlatmanın da bir anlamı olmayacak.
İkinci bir sorum. Sizce ihaleye Türkiye gibi bir ülkeden kimsenin girmemesi sadece ekonomik koşullarla mı? Eğer yapılacak proje ihaleyi alacak firmaya bir kazanç getirecekse neden girmesinler?
Tabii ki e, ekonomik nedenler ama şöyle bir şey var. E, bunu herkes kabul ediyor. Siz, biz de kabul etmeliyiz. İnsanlar, ticari, ticari işletmeler geleceğini göremiyor. Yarınını göremiyor. Bugün ihale almış olduğu Yapacağı, vücuda getireceği tesis, demirin kilosu bugün diyelim ki elli lira, yarın yetmiş beş oluyor. Göremiyor ki. Bir istikrar olmayınca da kimse zarar etmek istemiyor, girmiyor. İşin gerçeği buradan girmiyor. Ama şimdiye kadar bir sürü ihalelerimiz oldu. İhalelerimiz de gerçekleşti. En sonunda kapalı pazar yerini verebildik. Ama Yıldıztepe'deki ihale alan insan zarar etti. Çünkü şartlara uymak zorundaydı. E bunu gören esnaf, bunu gören müteahhit, bunu gören iş yapan alıyor mu? Almıyor. Çünkü göremiyor, yapamıyor. O yapacağı iş kar etmek için, bana hizmet için değil ki, kendisi kar edecek.
Peki o zaman yerelde hizmet almak için C H P'nin ulusal iktidarını mı beklemek zorunda kalacağız?
Bence öyle olacak. Bence öyle olacak. Bu istikrara kavuşabilmemiz için hakkaniyetli, bakın şuradaki basın açıklamamda kanundan, nizamdan bir şeyden bahsettim.
Yani e,
Atmasyon hiçbir şeyim yoktu. C H P iktidarında da bunlar olacak. Hak, hakkaniyet neyse emin olun ki bu gerçekleşecektir.
mutlaka ama yerelde şimdi mevcut olan ihtiyaçların ihaleyle giderilmesi konusunda bir aciliyet var. Bunlardan bir tanesi de benim bildiğim kadarıyla son bir ek bütçede MUDAŞ'a aktarılan dört milyon lira bir para var. Bu paranın bir kısmı tabii ki MUDAŞ sosyal tesislerinin büyütülmesi ve modernizasyonu konusunda harcanacak ama bir kısmı da yüzme havuzunun üstünü örten şişme brandanın ihalesi konusunda bir kaynak oluşturulacağı konuşuluyor. O ihalenin de birkaç defa açıldığı ama bu bir çadır, yani bir havuzun üstünde koskoca Türkiye'de gerçekleştirilen projeleri, bir mahalle müteahhitinin gerçekleştirdiği projeleri göz önüne aldığımızda çok uzun bir süredir bu ihaleler gerçekleştirilemiyor. Yani bunun bir yolu yok mu hizmet almamız açısından?
Yani siz demek istiyorsunuz ki ihaleyi çok yüksekten tutuyorsunuz, kimse girmiyor. Parasal sıkıntıları yok belediyenin aslında. Biz istiyoruz ki orası Beşiktaş'ın, Galatasaray'ın ömürlük bir kapalı, açılabilen, kapılabilen bir yer olsun. Sıradan bir şey, biz de örteriz onu. O geçici bir şey olur bizim için. Biz kalıcı bir şey olsun diyoruz. Belediyemiz, Cumhuriyet Halk Partisi iktidarken de iktidarda olmasa halk ondan faydalansın. Amacımız o.
Şimdi neden ihaleler alınmıyor konusu, ben inşaat mühendisiyim kendim. Ee, Devlet ihale yasası birim fiyatlarla çalışılan, bunu Çevre ve Şehircilik Bakanlığı her sene fiyatları yayınlar. Bu fiyatlar üzerinden ihaleler yapılır. Kamu ihaleleri bu fiyatlar üzerinden yapılır. Bu iki bin yirmi iki yılındaki olağanüstü durumlardan dolayı iki kez birim fiyatlarda iyileştirme yapılmasına rağmen Türkiye genelinde mevcut e, birim fiyatlar İhaleye çıkılan e, bu ihalelerin teknik şartnamelerine uygun yapılabilmesine uygun fiyatlar piyasa fiyatlarıyla uyum sağlamıyor. Çünkü fiyat, piyasa fiyatları bugün bir fiyat belirlediğinde devlet bir hafta sonra değişiyor. Benim de telefonuma her hafta tedarikçilerden işte çimentonun fiyatı şu oldu, demirin fiyatı bu oldu, buna benzer fiyat artışları olduğunda sabit fiyatlarla ihaleye girme dönemi kapanıyor gibi bir durumla karşı karşıyayız. Kimse cesaret edip zarar edeceği bir işin içine girmek istemiyor. Mudanya'da da karşılaşılan e, ihalelere girilmeme nedeni kamu ihale yasasının e, müteahhitlere yapacağı birim fiyat sistemindeki ödemelerden kaynaklanan sorundan kaynaklanıyor.
Ne kadar periyottur böyle? Yani e, kaç?
Bu e, iki bin yirmi ikide daha önce e, belki hatırlarsınız, e, geçmişte Çiller zamanında sanıyorum.
Hı hı.
E, bunu şöyle çözmüşlerdi. Yine böyle bir işte e, mark sekiz liradan on sekiz liraya çıkmıştı falan. Birim fiyatlar piyasada iş yapmaya engel hale gelmeye başlamıştı. Fiyat artışı veriliyordu. Şimdi e, fiyat artışı şöyleydi. Hak ediş yapıyorsun. Hak ediş yaptığında iki e, ilgili kurumlar o fiyatı piyasa fiyatlarıyla şey yapıp diyordu ki yüzde otuz fiyat artışı yapılıyor. Şu anda sabitlenmiş şekilde birim fiyatlar e, sabitlendiği için fiyat artışı artı fiyat artışı verilmiyor. Birim fiyatlara ilk kez, yani A K P iktidarı döneminde ilk kez birim fiyatlara yılı içinde iki kez artış yapılmasına rağmen piyasa şeylerini karşılamadı.
Anladım. Peki belediyemizin e, yapmak istediği projeleri kamuoyuna e, video yani animasyonlarla ve arazi yerleriyle lanse ettiği tarihleri e, baktığımız zaman haber tarihlerini ihale sürecinin çok uzayıp bugünlere sarktığını söylemek mümkün değil mi? Yani iki bin on sekizde, iki bin on yedide, iki bin on dokuzda yapılıyor, başlıyor, başlıyoruz diye Mudanya Belediyesi haber arşivinde bunlar varken iki bin yirmi ve iki bin yirmi ikide pandemi sonrası alt üst olan bir ekonomiyi hepimiz biliyoruz. Dünya genelindeki çalkantıyı da biliyoruz. Lakin hani, e, bunlar kamuoyuna başlıyor, başlıyoruz, projesi hazır denilip de, e, bu ihale süreçlerinin bu kadar uzaması buna sebep olmuş gibi gözüküyor.
Şimdi e, Az önce söylenen şeylerde zaman zaman bazı açıklamalar yaparak bu e, o günlerde söylenenin günün e, şartlarında neden değişikliğe uğradığı konusunda sizlere katılıyorum. Yani e, kamuoyu gerekli açıklamalar yapılması gerekiyor. İcra organı dediğimiz belediye ile e, belediyenin e, kendi çalışma programı içindekileri topluca açıklayıp bunların önceliklerinde yer değişikliği yapması onun koşulların zorlamasıyla ortaya çıkmış olabilir.
Hı hı.
Ama onları kamuoyunun bilmesi gerekiyor. Tabii muhatabı e, direkt ben olmadığımdan ben de bir genelleme yaparak soruya bir cevap vermek durumundayım.
Anladım. Peki Sayın Başkan, bu bilgiler ışığında Yıldıztepe ikinci etap projesinin rafa kalktığını söyleyebilir miyiz?
Hayır.
İhaleye şartlamını devam ediyor.
İhale, ihale yapılacak, ikinci etapta yapılacak.
Yani orada da zararına ihaleye girecek olan insanlar olabilir diyorsunuz.
Şimdi biz inanıyoruz ki en kısa zamanda seçim olacak, bu istikrar düzelecek.
Peki. Teşekkür ederiz.
iki bin yirmi üçten sonra bekleme işte.
Sporla alakalı bir sıkıntılar var son dönemde. Lokali boşalttı Mudanya Belediyesi. Onunla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Şimdi işin gerçeği biz halkız. Bize olaylar en son aşamada geliyor nasıl oluyorsa. Burgazspor iki bin on yediden bu tarafa belediyenin e, lokalde kiracısı. Tabii bu ihaleyle alınan bir kira. Bu beşinci yılı anladığım kadarıyla. Şimdi Borçlar Kanunu'nda zaman aşımı diye bir şey var, beş yıldır. Bu ceza kanununda değişiktir. Ama biz Borçlar Kanunu'ndan bakacak olursak ihale aldıktan sonra bu son bir hafta içerisinde Burgazspor'un e, kulüp başkanı, yönet-, antrenörü mü Erdem benimle irtibata geçti. Evet, bir sıkıntı. Burgazspor'un o lokalden boşaltılması yalnız Erdem'i değil, etrafındaki spor yapan bir sürü camiayı ilgilendiriyor. Ben bununla ilgili belediyeye gittim. Belediye başkanımla görüştüm. Tabii durumun vahimiyetini, durumun ne olduğunu ben orada öğrendim. Yani biz kurumların bütün işlevlerini bilmek zorunda değiliz. Ama olay bize gelince öğrendik ki iki bin on yedide e, ihaleyle alınmış ama bugüne kadar hiç kira ödemeleri yapılmamış.
Evet.
Bir de orada otopark diye bir şey var yani o da kiralık. Şimdi biz geçen de belediye başkanımızı ziyarete gittik. Neden gittik? Göğsümüzü gere gere gittik. sekizinci yılda Sayıştay raporlarında kamuyu zarara uğratan herhangi bir işleme yazılmamış, rastlanmamıştır diye raporların sonuçları var. Ufak tefek nüanslar vardır. Ben de inceleme elemanlığı yaptım. Yani kişiden kaynaklanan kusurlar vardır, kamuyu zarara uğratmamıştır, e, nüfuza geçirecek bir şey yoktur. Şimdi hal böyle olunca Belediye müeccel hale gelmiş, yani zaman aşımına uğrayacak kadar uzamış bir borcu spor kulübüdür diye ha bugün öder, ha yarın öder, ha bugün öder, ha yarın öder. En sonunda yapması gereken işlemi yapmak zorundadır. Çünkü niye? Bir kamu alacağıdır, bir devlet alacağıdır. Siz bu devlet alacağı için ne yaptınız diye sorarlar. Sorduklarına ne diyecek belediye? İşte ben bunu yaptım diyecek. Onun için e, BURGAZSPOR ve duyuyorum sosyal medyalarda da olumsuz olumsuz belediye suçlar, e, beyanatlar veriyor ama bence o da gerçeği yansıtmıyor. Gerçek benim dediğimdir. Gerçek belediyeden alacağım bilgidir aslında. Teşekkür ediyorum aslında bunu açıkladığınız için.
Peki bir yolu bulunmadı mı ya bu işin? Ya bir şekilde yani ya, yaptır.
Ha şimdi şöyle, şöyle oraya eksik kaldı. Ben o görüşmeden sonra hukuk bürosuna indim. Çünkü kanun ve nizam içerisinde bir şey çözebilirsek olur. Ve orada Erdem de vardı. Orada seksen yedi bin lira, bende belgeleri var aldım. seksen yedi bin küsur lira ödenmesi gereken bir borcun yüzde elli beşine yakın bir kısmını, ana parayı daha doğrusu peşin alırsa, öderse bu ihale bozulmayacak ve yapılandırmaya gideceklerdi. Ben de Erdem'e söyledim. İki kişi bul, biri de benim, bin lira verelim, elli tane elli bin liraya bulalım. Bu işi uzatalım dedim ben. O bunu tercih etti. Bu da işin gerçeği.